Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Ejderha
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
What is the best way to create your own
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Kurtuldum. Aha. Bir dakika. Ben de kurtulsam var ya. Sonra hapishaneden kurtuldum. Lan gel lan buraya. Seni döveceğim. Hayır. Görüşürüz Tung Sahur. Ya seni döveceğim. Neyse. Oo, şunlara bak. Bir de mob var mı? Benim dünyada mob var mıdan bahsedilmiyor mu? Tung Sahur hala bana bakıyor. Lan gel lan buraya. Gelemem. Neyse. Al kızın olsun. Oha, şuraya bak.
Bir de bir tank. Merhaba tank. Oo, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Merhaba, bu koordinat benimki. Senin koordinatın bu. Evime dönmek istiyorum. Evime dönmek mi istiyorsun? Evet. Gel seni götüreyim. Ne tarafta? Uzaklık tam olarak 1 milyar uzaklıkta. Oraya gitmek mi istiyorum? Evet. Bu daha uzun sürecek ama buldum. Seni götürebilirim. Nasıl götürsem, nasıl götürsem. Neyse hadi söyle. Nereye götüreceksin beni? Mansion'a kargaşa yaşanacakmış. Öyle. Tamam. Sen yüzebiliyor musun? Bakalım. Yüzebiliyor musun? Aa, sonunda yüzebildim valla. Ama ya. Bakalım. Ağaç katmak imkansız olacak. Neyse tamam seni. Ama yok, ben burada bulmak istemiyorum. Hayır, ben kendim gideceğim. Ta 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 sahur. Aa, sonunda görmeye başardım. Saldırırsam o da benim saldıracak. Ta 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 sahur. Oy, sen de kimsin? Aa, merhaba. Ben gideceğim de. Tamam, seni göndereyim. Oo, geldim lan sonunda. 1 milyon birlikte geldim sonunda. Vay canına, bunlar gelmiş. Çok iyi. Gördüğüm kadarıyla bunları tabii ki de bu patronun yerine koyacağım. Patroncum. Sen şunlar kalsın şurada. Seni yolluyorum. Hadi görüşürüz. Seni ben başka yere götüreceğim. Şurası olabilir. Eyvah, yanlış koydum. Şuralara koyayım. Kam kam kom kom kam kam kom kom kam kam kom kom. Çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer kadarıyla Mansion'da kargaşa varmış. Evet. Barina karışını sormuştu bana. Yo, sormadı ama. Ben gördüm. Sormadı.
Lan sen neredeydin? Nerelere göster? Hadi söyle. Şeylere gezdim. Stronghold'u gördüm. Antik şehri gördüm. Normal. Sonra kocaman bir parkuru gördüm. Sonra bir tuzak gördüm ama tuzaklar beni öldürmeye çalışıyordu. Ne? Seni öldürdüler mi? Evet, beni öldürdüler sanırım. Bu yağmur çarpması şişe niye çarpıyor? Bu bulutun işidir. Bu Herobrine mi yapıyor, bana mı öyle bir şey? Yoksa bir elektronik şey mi? Elektronik bulut mu? Yok öyle bir şey ya. Ona bir de şimdi şurada kargaşa yaşanıyormuş. Hemen onu düzeltmen gerek. Bu çok tuhaf. Daha önce de kargaşa yaşanmıştı. Ha, doğru ya. Parkta yaşadığımızı gördün mü? Evet, doğru gördüm. Gel. Tamam, uzun uzun benim. Şimdi sen git oraya. Bakacağız. Tamam, hemen gidiyorum. Sonunda geldim. Burası. Bu ne? <gasps> Aa evet, doğru ya, ben burayı hatırlıyorum. Kapıyı açalım. Şşş, açın lan kapıyı. Açın lan. Kim bu? Oğlum bu ne lan? Allah. Kaçmayın. Bunlar anlamıyor ki. Kaçıyorlar ama. Ha? Tüh, keşke atmasaydık. Anasını kral ne karakter. Uçamaya benziyor. Git. Allah belanı ya. Gittiler. Al işte. Ben sana dedim patlat diyor. Bak yine aynısı aynısından gelir. Belki bizim sana. Eyvah. Kaç. Ya, ya, ya. Gelin buraya. Hı, gel. Çamurcu sen de kimsin? Ama Storm'dan gitti. Geliyor mu diyor? Ha? Allah Allah. Aa merhaba, adın ne senin? Ben çamurcu iskelet. Çamurcu iskelet. Olamaz, ne kadar tuhaf bir. Aa iskelete benziyor. Kaç. Hepsi kaçtı ya. Of of. Burası karanlık ama. Ne oldu şimdi? O niye bu kadar takıldı? Ne oldu ya? Ya ne oldu ya? Ha? Doğru söylüyor. Kaç. Olmaz. Oyun daha da ileride.
Dijital karşı. Dijital. Dijital. Aha, tam şeydeydi. Dejektör. Dejektör nerede? Dejektör yok. Dejektörü siz öldürdünüz mü? Tabii lan dejektörü. Ama dejektör. Dejektörü öldürdük biz aha. Ne yaptınız siz dejektörü öldürdünüz mü? Oyun daha da bozuldu. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Ama ya. Tüh. Şu ikinci katına çıkıyor. Oğlum niye bu kadar derinde? Neyse şurada. Oğlum beklesin. Lan ne oluyor, ne oluyor? Oğlum. İşte bu oyunun daha da. Ya ama ya, ama ya. Benim bir defterim var. Bu sulu moduna geçelim. Ve herkes kaybolsun. Niye bu kadar bunlar kaldı böyle? Oh, sonunda gittiler. Dejektör. Ne oluyor buna şimdi? Ay hayır, daha önce kullandığımız gibi dejektör tam buradaydı. Dejektör nerede? Dejektör. Bir tane eline bir taş koymuştu. Tövbe estağfurullah. Nerede o? Dejektör. Oğlum. Yeşil arkadaş. Aa, Allah belanı ya. O yüzden virüs çıkmış buna. Bekle. Arkadaşımı arıyorum. Arkadaşım aşağı gitmiş. Arkadaşım. Oğlum. Tüh anasını. Baş arkadaş seçelim ben. Şurada bir yere. Ama şişektir şurada mı? Bence öyle. Oradadır ya. Aa, sonunda buradasın. Neredeydin? <laughs> Arkadaşlarım, özledim onları. Gerçekten yaşadığımı biliyor musun? Doğru. Sen bunu ağlarsan seninle arkadaş oluruz. Oku bunu mu veriyor? Evet, oku sana veriyor. Gelmek ister misin? Bile. Abi ne oldu biliyor musun? İnsan yaratıklar bir anda geldi bana saldırmaya çalıştı. Nasıl yaptı ben anlamadım gitti ya. Aha arkadaşlar. Baby. Neredeydin? 10 bölümde seni bekliyorum. Evet doğru. Gittiğimiz 72 bölümde zaten senin arkadaş olmuştu. Çok uzun zaman önce. Evet, çok uzun zaman önce güzel şey yapmıştık biliyorsun değil mi? Ve iki arkadaşım oldu.
Jejektör'e bir şey oldu. Ne oldu? Şişirtti biraz bozulmaya başladı. Yaratık da onu olabilir. Nerede? Su akışının karşısında. Ay nerede demişler. Ya söyleme, jejektörün nerede olduğunu bilmiyorum. Jejektör. Aa doğru, ikinci katındaydı. Evet, ben sana dedim ikinci katında diye. Evet bak burası da parçalamışlar. Ne? Parçalamışlar mı? Evet doğru, bizi çıkartmıştın. Nerede jejektör? Jejektör bu mu? Onlar başka bir jejektör. Jejektörün nerede olduğunu bilmiyorum. Jejektör ikinci katında mı? Hayır, ikinci katında değil. Ona bir tane daha taş vermişti. Burası karanlık gibi gözüküyor ama tam şuradaydı. Aa evet doğru, biz bunları... Merhaba abi, neredesin? Jejektör nerede? Bilmiyorum. Ama senin arkadaş olmayacağım. Aa merhabalar. Ama jejektör nerede? Jejektör. Aa evet doğru, burası parçalamış. Olamaz. Jejektör her zaman kaybolmazdı. Ama kayboldu şimdi. Ortalıklarda yok. Tövbe estağfurullah. Ortalıklarda yoksa... Evet, burada kargaşa yaşanmıştı. Gelin çocuklar. Abi, abi bizi vuracak. Bize mi vuracak? Bak bize zaten vurdu. Kim o canlı? Bilmiyorum, kötü bir canlıya benziyor. Kötü bir canlıya mı benziyor? Warden. Evet bu Warden. Ha, Warden. Buraya mı gelmiş? Evet abi, buraya saldırmaya çalışacaklar. Kaçın hemen. Evet, kaçmanız gerekiyor. Seninle arkadaş olayım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam çocuklar. Şu kemikli abimizin yanına gidelim. Tamam abi. Warden nerede şimdi? Kaçtı. Neredeymiş o? İşte karşınızda Warden. Gel lan buraya. Hayır. Beni öldüremezsiniz. Hayır. Hayır. Hayır, yapamazsınız ki. Eyvah.
İşte bu. Seni öldürmeye çalıştığıma göre.
Arkadaşım hayır. Şimdi sıra sende çocuk. Hayır, bize saldırma. Kaç kaç.
Gel lan buraya.